Yine Hamit kafayla karşılık verdi. Yine nokta Can. Can vurdu Ahmet Fırat. Can Demir sert vurdu ama Ahmet Fırat. Geriye doğru Melih. Melih çizgi üzerine Melih içeri çevirdi top. Serkan. Serkan Ömer'e. Ömer gelişine vurdu Fatih. İyi uzandı Fatih soluna. Aykut. Aykut pasını bıraktı Can. Can içeri baktı Can. Can kendi vurdu. Ahmet Fırat dönen top. Bir kafa. Aykut vurdu. Direkten döndü. Emrah döndü Emrah. Emrah çekti. Emrah vurdu. Ahmet Fırat dönen top. Hamit'e gol! Hamit atıyor. Mars bıraktı Emrah'a doğru geçmedi. Can yine Emrah. Yerde Emrah. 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 Emrah vurdu gol! Geriye Emrah. Pasını bıraktı Can. Tek top Hamit ve gol! 8 dakikada 3 gol ikisi. Hamit. Merkezde Can top bekliyor Can. Can kale karşısında Can. Can. Can vurdu. Çok iyi çıkarttı Ahmet var. Var. Dönen top orta içeri doğru Hamit. Can. Sergen. Sergen iyi pas. Aykut. Aykut. Aykut vurdu. Çok iyi çıkarttı. Ahmet Fırat. Diyoruz. 3-0 önde Mars Lojistik. Güzel bir çalım. Kaleye baktı. Bir vuruş dışarı gitti. Cengizhan geliyor. Kalede Ahmet Fırat dikkatli. Cengizhan, Cengizhan, Cengizhan ve gol. Adem pasını da bıraktı Alper'e. Karşı karşıya Alper, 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 Alper vurdu gol. 49. dakikada Betapak.